Arkadaşlar burası muhteşem bir yer. Çok güzel sular akıyor. Dört bir etrafımız dağlarla kaplı. Bak sizin için nerelere çıktım ben. <laughs> Ay.
Ağacı da çek uzakta.
Sevgili takipçilerim için nerelere çıktım bakın. Hakkari Yüksekova'nın yüksek dağlarına çıktım bugün.
Şuşatiye.
Şuşatiye. Yükseklik ne kadar burada?
Soğuk suyunu da çek.
Ay, içiliyor değil mi bu su?
Hı hı.
Muhteşem.
Görüntüsünü çek.
Arkadaşlar burası doğal kaynak suyu. Buz gibi su akıyor burada. Bana doldursana şu tepe. Öyle mi? E nasıl içeceğiz?
Elinle.
Çok güzel ya burası.
Bardak getirseydin.
Şu otlar var ya çok güzel. Kömeci onlar hepsi. Ne kadar güzel olmuş.
Karakol da var yani büyük.
Hani?
Orada.
Neresi karakol?
Burada üst bölgede.
Ha. Karşısı karakol, üst bölge.
O tarafta da karakol var.
Karşıda da karakol var evet tepede.
Nerede ben gidelim.
Ve bizim koyunlar burada. Şimdi sağılacak onlar. Burada çok güzel buz gibi su var. Muhteşem bir yer. Görmeye değer. Dört bir etrafı dağlarla kaplı.